Hiç kimse anne kadar sevemez ki.
Anneler Günü'nde çiçekçilerde yoğunluk arttı. Özel günlerde en çok tercih edilen çiçekler renk renk raflarda yerini alıyor. Anneler Günü'ne sayılı saatler kala çiçekçiler oluşan talebi karşılamak için yoğun mesai harcıyor. Özellikle Anneler Günü'nde en çok da saksı çiçekleri tercih ediliyor.
Geçmekte. Hazırlıklarımız 3 gündür devam ediyor yoğun bir şekilde. Sabahın erken saatlerinden gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam etmekte. Yoğun bir şekilde hazırlanıyoruz.
Anneler Günü'nün olmazsa olmazıysa saksı çiçekleri.
Tamamen zevke dayalı ve bütçeyle alakalı tabii ama özellikle işte orkideler, özel demetlerimiz, ithal çiçeklerimiz hepsi farklı farklı zevklere ve bütçeye göre hizmet veriyoruz. Saksı çiçekleri, değişik aranjmanlar hepsi birlikte kombine yapılıyor.
Aynı zamanda her bütçeye de uygun çiçekler mevcut.
Fiyatlandırmalar, yani saksı çiçeklerimiz işte 75 gibi başlıyoruz. Bu özel buketlerimiz 300'le başlıyor. Sınırı yok aslında. 1500'ler, 2000'ler, 3000'ler tamamen isteğe bağlı. İthal çiçeklerimizde de değişebiliyor.
Vatandaşlar da çiçeklere yoğun ilgi gösteriyor.
Çiçek gibi. Herkesin annesi böyle çiçek gibidir. Her zaman anneler ilk başta bize en iyi bakanlar kişidir. Ve hani her zaman annelere çiçek gerekir.
Anneme gül alacağım.
Keşke benim annem de sağ olsaydı da elini öpseydim yeterdi bana. Başka bir şey istemiyorum. Çocuklarımdan da sadece bana saygı ve sevgi duysunlar. Hediye istemiyorum.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Annem, annem, sen üzülme.